Değerli izleyiciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 98 oktan benzin bulunamıyor. Yeni nesil araçlara 98 oktan benzin öneriliyor. Ancak şu an birçok benzin istasyonunun deposu boşalmış durumda. KKTC benzinini Tüpraş'tan alıyordu ancak şu an Tüpraş 98 oktan benzin üretimini durdurmuş durumda. Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu sorunun Tüpraş kaynaklı olduğunu söylüyor. Şu an stoklarda %62 oranında 98 oktan benzin kaldığını söylüyor. Ülkemizde 98 oktan benzin kullanımı aslında çok da yüksek değil. Tüm akaryakıtın sadece %10'unu oluşturuyor. KKTC ayda 42 milyon litre akaryakıt tüketiyor. Bunun büyük bir kısmı 95 oktan ve dizel. Benzin dizel oranı %45'e 55. Peki 98 oktan neden bu kadar önemli? Yeni model araçlarda motor yapısı bu yakıtı istiyor. Avrupa'da halen aktif bir şekilde kullanılıyor. Bakanlık Tüpraş'ın üretime kısa süre içerisinde yeniden başlayacağını ifade ediyor. Ama şu an için 98 oktan benzin neredeyse yok ve vatandaş alternatifsiz.